Merhaba arkadaşlar, Yemek nokta org kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kayseri mantısı yapıyoruz. Öncelikle mantımızın hamurunun dinlenmesi için hamuru yoğuruyorum. Un, su, tuzdan oluşan bir hamur olacak ve çok sert bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi zaten, e, uzun bir süre yoğuruyorum. Sert bir hamur olduğu için çok zor açılıyor. Onun için en az on beş dakika dinlenmesi gerekiyor. Hamurumuz dinlenirken ben içini hazırlıyorum. Kıyma, soğan, karabiber ve kırmızı biberle karıştırarak içimizi hazırlıyorum. Artık iç harcımız hazır. Dinlenen hamurumuzu oklava yardımıyla, e, yufka kadar ince olmayacak şekilde açıyoruz. Ne çok kalın olacak ne de ince olacak. Yufka kadar ince olmamalı, yoksa pişerken patlar, dağılırlar. Açtığımız hamurumuzu gördüğünüz gibi öncelikle oklavaya doluyorum. Sonra zikzak yaparak üst üste yelpaze şeklinde katlıyorum. Bu şekilde kesme işlemi çok kolay oluyor. Bir buçuk santim kalınlığında kestiğim hamurları şeritler halinde bu sefer üst üste dizip yine bir buçuk santim kalınlığında, yani genişliğinde keseceğim. Normalde Kayseri mantısı olduğu için daha küçük küçük kesilirse daha iyi olur tabii ki. Bir kaşığa kırk tane sığması için. Ben bir tık daha büyük yapmayı tercih ediyorum. Kare hamurlarımızı elde ettikten sonra hafif unluyorum. Çok unlarsanız, e, kapatma işlemi çok zor olur ama unlamazsanız da bu sefer hamurlarımız birbirine yapışıyor. Çok azıcık bir unla unlayarak bu şekilde birbirine yapışmadan sıkma işlemi bitene kadar beklemesini sağlıyorum. Kapatma işlemini ister bohça şeklinde ister bohça şeklini hafif böyle kulaklarını kaydırarak Kayseri usulü dedikleri şekilde katlayabilirsiniz. İkisi de gayet güzel oluyor.
Hızlı ve pratik olması açısından sol elime bol miktarda, yani alabildiğim kadar hamur alıyorum. Sağ parmağınıza da, sağ elinizin işaret parmağına böyle bir miktar daha fazla kıyma alıp bir kere de birçok mantıyı aynı anda sıkabiliyorsunuz. Çok küçük küçük olduğu için bunlar pratik şeyler bulmak zorunda kalıyoruz. Tabii bir yandan aileden böyle ek kuvvet de geliyor, iyi oluyor. Ne kadar kalabalık o kadar hızlı demek. Yoksa saatlerinizi alabilir. Bizim bu kapatma işlemimiz yirmi beş dakika sürdü. Gördüğünüz gibi bir tepsi Kayseri mantımız oldu. Bunları şoklanması için dip frize koyuyorum. Salçalı suyumuzun, yani mantımızın sulu kısmını hazırlayana kadar bir on on beş dakika dip frizde şoklanıyorlar. Yağı salçayı isterseniz <laughs> sonradan üstüne de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde pişirirseniz ama daha lezzetli oluyor. Bir kaşık salçayı iki yemek kaşığı kadar sıvı yağla beraber kavuruyorum. Sonra yeteri kadar kaynar su koyuyorum. Şoklanan mantılarımızı bu hazırladığımız mantı suyunun içinde pişiriyorum. Pişirirken tuz atmanız da önemli. Bu şekilde çok dağılmıyorlar ve, e, yağlı salçalı sosun içinde piştiği için kesinlikle ne birbirine yapışıyorlar ne de tencereye yapışıyorlar. Çok muntazam bir şekilde kaynıyorlar. Gördüğünüz gibi mantımız hazır. Bir kaşığa kırk tane sığmasa da tahminime göre bir otuz beş tane falan sığıyordur. Üzerine sarımsaklı yoğurt, pul biber ve sumakla servis edebilirsiniz. Herkesin eline sağlık. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.